Bu dersimizde Unity'de oluşturduğumuz karakterin sağa sola gitmesini, yani yürümesini yapacağız. Şu şekilde yapacağız. Burada karakterimizi seçiyoruz arkadaşlar. Golem olarak seçili. Siz buraya sağ tıklayarak Create New C# Script oluşturarak bir tane C# Script oluşturabilirsiniz. Ben karakterimin içine zaten attım karakter hareket şeklinde. Şimdi bunu düzenleyelim. Öncelikle şu bilgiyi de verelim. Karakterimizin hareket etmesi için fizik öğelerine sahip olması gerekiyor. Dolayısıyla Rigid Body komponentini ekleyelim. Şu şekilde. Bunu silelim, baştan ekleyelim. Buraya hemen geliyoruz. Rigid Body 2D seçeneğini seçiyoruz. Burada yapmamız gereken bir şey var. Rotasyonu Z ekseninde donduruyoruz. Ve burada Collision Detection'ı Continuous, yani devamlı olmasını sağlıyoruz. Şimdilik bu şekilde bir ayar yapmamız yeterli. Yer çekimini de şimdilik sıfırlayalım. Evet, ardından oluşturduğum kodu yazacağım. Bunlar kafanız karıştırmasın. Evet, şu şekilde karakter harekete geliyorum ve edit script diyorum. Öncelikle benim burada karakterimin yürümesi gerekiyor. Dolayısıyla şu şekilde yapacağım. Yukarıda bir tane rigid body tanımlayalım. Burada genellikle private olur. Burada private rigid body 2D seçeneğini seçiyoruz. Ardından ismine rigid diyelim. İstediğiniz ismi verebilirsiniz. Sonra bunun benim oyun sahnemdeki, yani oyun inspector penceremdeki rigid body ile eşleşmesi için şu şekilde yazmam gerekiyor. Buradaki rigid'ı inspector panelindeki rigid'la bağlamak için buraya get component yazmam gerekiyor. Ardından büyüktür küçüktür işaretleri içerisine komponentimin ismi, yani rigid body yazıyorum. Ardından parantezlerimi kapıyorum. Bu şekilde bunları birbirine bağlamış olduk. Ardından bunu bu şekilde yapmak yerine, yani burada otomatik olarak Unity'deki inspector penceresindeki rigid body ile bunu bağlamış oluyorsunuz. Bu şekilde de yapabilirsiniz. Buradaki rigid body public yaparak, şu şekilde rigid body public yaparak bunu yorum satırına alabilirsiniz. O zaman yapmanız gereken ise Unity penceresini açalım. Buradan bunun zaten kendi bir rigid body'si olduğu için bunun rigid body'sini bu şekilde seçebilirsiniz. Bakın rigid body'si veya buradan sürükle bırak da yapabilirsiniz. Ama private alanlar her zaman daha güvenlidir. Dolayısıyla şu şekilde yaparsak bizler için daha iyi olacak. Şimdi karakterimizin hareket etmesini istediğimiz için bunu biz Fixed Update ile çağırırız. Fizik öğelerini Fixed Update ile kullanırız. Şu anlık update metoduna ihtiyacımız yok. Ardından karakterimizin hareket etmesini istediğimiz için buraya hareket şeklinde bir tane metot çağıralım. Metodu aşağıda kendimiz tanımlayabiliriz veya Alt Enter'a basarak kendisinin tanımlamasını sağlayabiliriz. Burada dikkat etmemiz gereken bir nokta, önce karakterin sağa sola gitmesi için hangi tuşlara basması gerektiğini belirtelim. Tek tek A, D, sağ, sol ok tuşu yazmak yerine yatay eksen horizontal yazabiliriz. Dolayısıyla buraya bir tane bu geriye float bir değer döndürdüğünden dolayı float yatay ismini verdiğimiz bir değişken tanımlıyoruz.
Ardından buraya tabi değişken isimleri böyle güzel olmaz. Şu şekilde yapalım. Float yatay diyorum. Input diyorum. Yani kullanıcı girişi. Burada klavye, mouse gibi. Input nokta get axis seçeneğini seçiyoruz. Ardından yatay ekseni kullanacağımız için horizontal seçeneğini seçelim. Eğer burada W, S yukarı aşağıya ok tuşu istiyorsak da vertical seçeneğini kullanabiliyorduk. Evet, bu şekilde aldık. Artık kullanıcı sağ sol ok tuşuna bastığında veya AD tuşuna bastığında bunları anlayabileceğiz. Bunu dolayısıyla buraya parametre olarak metodumuza yollayalım. O zaman bu metot onu alırken de tabii ki de parametre olarak almak zorunda. Artık karakterimizi yürütelim. Karakterimizin fiziksel işlemlerini rigid body yapıyordu. Dolayısıyla rigid diyorum. Ardından hız diyorum. Rigid'ın hızı neye eşit olsun? New vector tanımlaması yapalım. İki boyut olduğu için iki boyut olsun. Burada x ve y değerlerini girmemiz gerekiyor. X değeri, yukarıda bir tane hız değişkeni tanımlayalım. Hız çarpı yatay olsun. Dolayısıyla hız çarpı yatay virgül y ekseninde yukarıya gitmeyecek karakterimiz şu anlık. Sadece sağa sola gidecek. Çünkü o ayrı zıplama animasyonu ile yapılır. Dolayısıyla y ekseni hiç değiştirmeyeceğim. Rigid nokta velocity y, yani neyse öyle kalsın anlamında. Bir tane hız değişkeni oluşturacağım arkadaşlar. Şu şekilde hız değişkeni oluşturduk. Bunu public yapalım ki inspector penceresinden bunu düzenleyelim. Artık karakterimiz hareket edecektir. Şu şekilde başlatalım. Evet, şimdi baktığımızda karakterimize bir hız değeri atamadık arkadaşlar. Dolayısıyla şu game penceresini bu arada maksimize yapmayalım. Evet. Sağda hızı 0 gözüktüğünden dolayı karakterimiz hareket etmiyor. Bunu kendinize uygun değerlerle değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bu arada yapmamız gereken bir şey daha var. Bunu durduralım. Şurada horizontal'ı yanlış yazmışız. Horizontal. Evet, şu şekilde. Tekrardan çalıştıralım. Hız değişkeninde başlangıçta 0 olmasın. 3 olsun başlangıçta. Ardından çalıştıralım. Hız değerini kendinize uygun bir değer yapabilirsiniz. Evet, bakın görüldüğü gibi karakterimiz gidiyor. Fakat şöyle bir sıkıntı var. Karakterimizin animasyonu yok. Bir sonraki dersimizde yürüme animasyonumuzu ekleyeceğiz. Hoşça kalın.